Dur.
Manisa İl Emniyet Müdürlüğü görevime atandığım 13.06.2014 tarihinden bu tarafa büyük bir azim ve şevkle yürütmekte olduğum Manisa İl Emniyet Müdürlüğü görevinden bugün itibariyle ayrılıyorum. Manisa ilinde görevli olduğum süre içerisinde sonsuz destek, fedakarlık ve işbirliği neticesi elde edilen başarıların arkasında emeği ve katkılarının olduğuna inandığım mahiyetimde görev yapan sizlere teşekkürü bir borç biliyorum. Bununla birlikte başarılı çalışmalarınızın daha yüksek tempoyla artarak süreceğine yürekten inanıyor ve hiç kuşku duymuyorum. Çalışmalarım esnasında vatan ve millet sevgisi, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlılık,
Üzüldüm lan şimdi.
insan hakları ve hukukun üstünlüğü ilkelerine saygı daima ana prensibim olmuştur. Hayatımın bundan sonraki döneminde de aynı prensipler, aynı anlayış ve aynı tutumla devletime ve milletime hizmet etmeye devam edeceğim. Görevin kişiler için değil, devlet ve millet için yapıldığının bilincinde olan ve aynı kararlılıkla aynı en iyi şekilde görev ifa eden ve görevim süresince her türlü desteğini ve yakınlığını esirgemeyen Manisa Emniyet Müdürlüğü'nün fedakar, dürüst ve çalışkan mensuplarının ilgi ve desteğini her zaman şükranla anacağım. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize teşekkür eder, Allah'a ısmarladık derken gerek devlet hayatınızda gerekse özel hayatınızda başarı ve mutluluk dileklerimle sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tayfur Erdal Ceren, İl Emniyet Müdürü, 1. Sınıf Emniyet Müdürü.